Bismillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İstihare, mubah olan işlerin, şöylesini mi yapayım, böylesini mi yapayım demek için sünnettir. Dinin hükümlerinden biri, istihareden öğrenilemez. Hüküm, fıkıh kitabından öğrenilir. İmam-ı Azam'dan ve talebelerinden öğrenilir. Rüyaya yatıp, hacca gideyim mi gitmeyeyim mi diye bir uygulama yapılamaz. Bu Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek bir sünnetiyle dini yıkmak olur. Hükümlerin kaynağı yani din nedir? Allah ne emrediyor, neyi yasaklıyor buna hüküm diyoruz. Bunun kaynağı istihare değildir. Fıkıh kitaplarıdır. Alimlerdir, müştehitlerdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.